E, görüntü kalitesi çok iyi olmayabiliyor bazen. O yüzden dersi aynı zamanda kaydedip YouTube'a yüklüyorum. YouTube linkini de arkadaşlar dersin sayfasında paylaşıyorum. Ee, oradan da hatta kanala da YouTube kanalımız var. Oradan da takip edebilirsiniz. Onu da göstereyim şuradan size. Şu şekilde. Şunu bir duraksatayım artık. Evet arkadaşlar, geçen hafta e, koşullu biçimlendirmeyi anlatmıştım. E, onunla ilgili örnekler yapmıştık. E, koşullu biçimlendirme e, veri setinde bulunan Excel e, dosyasında, Excel sayfasında bulunan çeşitli verileri e, renklerle vurgulamak için kullanılıyordu. E, ve oldukça kullanışlı bir özellik. Şimdi bu hafta Excel'in yine çok güçlü bir e, özelliğini, filtreleri göreceğiz arkadaşlar. Filtreler e, Excel'de e, çok kullanılan, e, oldukça da e, veri üzerinde çalışırken işimizi kolaylaştıran bir özellik. Şimdi filtreleri günlük hayatta birçok yerde kullanıyoruz arkadaşlar. Onunla ilgili ben hatta size bir şey yapayım, bir sayfa açalım, web sayfası, oradan gösterelim. Şöyle. Evet. Şöyle bir siteye girelim. Bu hepinizin az çok bildiği bir web sayfası arkadaşlar. Çeşitli ürünler hakkında internet alışveriş sitelerinde arama yapıyorsunuz. Şu şeyi ayarlayayım şuradan. Bak, genel sohbet. Evet, ya da işte hepsi buradayı açalım. Hepinizin bildiği bir alışveriş sitesi. Şimdi arkadaşlar hepsi burada da bir şey aratırken zaten filtreleri kullanıyorsunuz. Örneğin burada arama butonuna tıkladınız. Hepsi burada aslında bir veri tabanı arkadaşlar. Burada satılan çeşitli ürünlere ait bilgileri içeren bir veri tabanı. Bakın burada elektronik, işte bir şey, e, telefon, işte cep telefonu diye tıkladığınızda aslında bu veri tabanına bir filtre uygulamış oluyorsunuz. Yani sizin bu gönderdiğiniz sorgu hepsi buraların veri tabanına bir filtre uyguluyor. Şimdi burada bakın bu e, sol tarafta bulunan menüler aslında filtrenin özellikleri. Yani burada kullandığımız değişkenlere ait özellikler. Şimdi aynı şeyi Excel'de de e, kullanacağız. Ben sadece günlük hayatta bu filtreyi çok, filtreleri çok sık kullandığımızı belirtmek için bunu açtım. Örneğin şöyle bir şey diyebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte sizin E, Android'li, Android işletim sistemli telefon arıyorsunuz. Tıkladınız, bakın sadece Android'liler geliyor. Onun dışında örneğin dahili hafızası iki yüz elli altı gigabayt olanlara tıkladığınızda arkadaşlar sadece dahili hafızası bu özellikte olanlar geliyor. Şimdi Excel'de de sistem bu şekilde çalışıyor. Bu, bu tarz veri tabanlarında da bu şekilde çalışıyor. Siz şimdi bir filtre uyguladığınızda burada gelen veriler bu filtreye sahip olan, yani bu uyguladığınız şeye sahip olan şeyler. Bakın iki yüz elli altı gigabayt e, dahili hafızayı seçtiğimizde burada marka sayısı arkadaşlar dikkat edin sekize düşüyor. Yani bir filtre uyguladığınızda gelen ürünlerin özellikleri sadece geliyor. Aynı şey Excel'de de geçerli. Bakın iki yüz elli altı gigabaytlık e, akıllı telefonlarda sadece şu RAM şeyleri varmış. E, bu RAM özellikleri varmış arkadaşlar. Buradan bakın şey yapabiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Örneğin bunlardan ben nefret ediyorum büyük, büyük, büyük ekranlı telefonlardan. Örneğin altı nokta iki en küçüğünü seçsek hangisi geliyormuş? Bakalım. Samsung. Evet, Galaxy Z Fold. Bu da e, çok da küçük sayılmaz. Evet, katlanan bir şey herhalde. Filtreler böyle kullanılıyor arkadaşlar. İşte aynı şeyi biz Excel'de kullandığımız e, veriler üzerinde de yapabiliyoruz. Bu mantıkla çalışıyor Excel'deki de. Şimdi Excel'e geri dönelim. Evet arkadaşlar, burada elimde bir veri seti var. Bu benim, ben sisteme yükledim bunu. Siz e, üzerinde çalışırken kullanabilirsiniz. Buradan U Z E M sayfasında var arkadaşlar. Şuradan açalım. Bakın burada ben bu hafta için e, ders programını yükledim. Ya çünkü acaba öğrenciler ders programını bilmiyorlar mı? Ondan mı katılım, derse katılım düşük diye düşündüm. Ders programını yükledim. TripAdvisor bu hafta kullanacağımız veri seti. Bunun üzerinde çalışacağız. Siz de eğer bilgisayarlarınız varsa cep telefonunda tabii ki cep telefonunda da Excel var ama Excel'in cep telefonu versiyonu oldukça farklı, e, kullanımı farklı daha doğrusu. E, o veri setini yükledim arkadaşlar. Bir de Excel'de kullanışlı klavye kısa yolları diye e, geçen hafta anlattığımız, önceki hafta hatta anlattığımız konuya ilişkin bir şeyler, bir dosya ekledim arkadaşlar. Bunu da e, buradan Bakıp denemenizi öneririm. Burada oldukça güzel kısa yollar var arkadaşlar. Bunların bazılarını ben sıklıkla kullanmama rağmen bazılarını bilmiyordum. Ben de buradan gördüm, öğrendim. Yani oldukça güzel kısa yolları var arkadaşlar. Bunu da e, ders dokümanı olarak yükledim. Zaten e, ders dokümanlarını buradan görüyorsunuz. Her hafta e, işlediğimiz konuya ilişkin şeyleri buraya ekliyorum. Şimdi bunu da anlattıktan sonra tekrar dosyamıza dönüyorum. Burada elimde bir veri seti var. Bu e, benim iki bin on sekizde topladığım bir veriye ilişkin e, dosya arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şuradan kontrol alt, şey, kontrol ve e, aşağı yön tuşuna bastığımda sayfanın en sonuna geliyor arkadaşlar. Bakın altı bin beş yüz elli dokuz satırdan oluşuyor bu veri seti. Burada Türkiye'deki otellere ait fiyat bilgisi ve diğer bazı bilgiler var. Neler var? Bu bilgilere bakalım arkadaşlar. Bakın fiyat, doluluk oranı, fiyat farkı, yani bir sezon boyunca e, altı aylık fiyatlar bunlar arkadaşlar. Bunlar altı aylık fiyatların ortalaması. Bu da altı ay boyunca en düşük fiyatla en yüksek fiyatın farkı. Bu da ortalama yıldız. Yani altı ay boyunca verilen puanların ortalaması arkadaşlar. Ee, toplam otelde o bölgedeki toplam otel sayısı, o toplam otel sayısı içerisinde kaçıncı sırada? Bakın yirmi otel varmış Göcek'te. Orada on üçüncü sıradaymış bu otel. Yorum sayısı, tesis tipi, bölge, şehir gibi çeşitli özellikler var. Zaten buradan bazılarını geçen haftadan hatırlıyorsunuz. Şimdi şu filtreyi önce kaldırayım ben. Sizden önceki sınıfla bunu işlemiştik. Ve arkadaşlar ilk satıra gidelim. Evet, üçüncü şeyden başlıyormuş. Demek ki bundan öncekileri sildim. Evet. Şimdi e, tabi buradan anlatacağım eksik kalan bir şey var mıydı? Ha, ilk haftalarda anlatmayı e, unuttuğum bir şey vardı. Şimdi bunu anlatayım arkadaşlar, filtreleri anlatmadan önce. Şimdi arkadaşlar Excel'de bir veriyi seçtiğinizde, bakın şurada verileri seçtim. Bazı o veriyle ilgili bazı özet bilgiler aşağıdaki araç çubuğunda listeleniyor arkadaşlar. Bakın burada bu metin e, bir veri olduğu için arkadaşlar, yani metin tipinde bir veri olduğu için sadece saymış. Yani bu seçtiğimiz hücre sayısı beş arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey yapalım. Bakın birinci satırdayken Shift Kontrol aşağı yön tuşuna bastım. Toplamda bakın saydı. altı bin beş yüz elli sekiz tane burada otel varmış arkadaşlar. Şimdi bu metin tipindeki veri e, değişkenler için böyleyken E, sayısal veriler için daha farklı arkadaşlar. Örneğin şurada kaç tane? Şurada on tane otel seçeyim arkadaşlar. Bakın on tane otel seçtim. Şimdi aşağıda çeşitli özet veriler geldi. Biz bunları da sık kullanıyoruz. Veri hakkında bize aşağıda çeşitli bilgiler veriyor. Bakın seçtiğim fiyatın arkadaşlar ortalaması altı bin üç yüz doksan beş liraymış. Yani bu on otelin ortalaması bu fiyatmış. Kaç tane şey var arkadaşlar? Hatta şöyle yapayım ben. Şurada ha, onu daha sonra göstereyim. Şöyle seçeyim. Birlikte vermedi. Burada en küçük değer dört bin dört yüz altmış dört lira. En büyük değer de on iki bin iki yüz seksen liraymış arkadaşlar. Toplamı da altmış üç bin dokuz yüz elli üç liraymış. Şuradaki veri için geçerli bu sadece. Şimdi şurada iki tane şey var. Biri say, biri de sayısal sayı. Buradaki say, orada seçtiğiniz bölgedeki içerisinde veri bulunan toplam hücre sayısını verir. Yan taraftaki sayısal sayım ise içerisinde sayısal bilgi bulunan toplam şeyi verir. Ee, Faruk, şöyle bir şey söyleyeyim. Tablet sürümü, yani ofis programlarında kullanılan tablet sürümü cep telefonlarında kullanılan sürümle aynı. Ama tabii tablete klavye ve mouse bağlarsan durum değişir. Tablete e, klavye ve mouse bağlarsan aynı bilgisayardaki sürümü gibi e, Excel'i kullanabilirsin. Ama parmakla kullanmak istersen durum biraz değişiyor tabii. Onu da belirteyim. Şimdi e, buradaki şunlar açık değilse arkadaşlar sizin Excel'inizde buradaki araç çubuğuna sağ tuş tıklayıp şu şekilde bakın şuradan aktif edebiliyorsunuz. Yani şuradan aktif ya da pasif hale getirebiliyorsunuz. Ben size bunların hepsini açık kullanmanızı öneririm. Bakın şunların hepsi bence açık olsun. Oldukça işe yarar şeyler bunlar. Bakın sayfa numarası, işte seçim modu gibi birçok şey var burada. Bunların aktif olması her zaman için iyi. Çünkü en azından özet bilgi veriyor. Yani şurada tuttunuz, atıyorum seçtiniz şurayı. Bakın toplam yüz elli dört tane içinde bilgi olan hücre varmış. Bu şekilde anlıyoruz. İşte içinde sayısal veri olan hücreler kaç tane? iki yüz tane de, pardon, sayısal yüz elli dört, toplam hücre sayısı iki yüzmüş arkadaşlar. Yalnız sizdeki internete yüklediğim veri setinde şöyle değil arkadaşlar. Bu genel, şurası şu şekilde.
Hatta şöyle bu ondalık şeyleri yok olmayabilir. Şimdi bunu tabii geçen hafta ben size şeyi göstermiştim. Bu verileri düzeltmeye. Örneğin veri bu şekilde geldi. Fiyat. Siz bunun fiyat olduğunu biliyorsunuz zaten. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Sütunu seçiyorsunuz. Seçtikten sonra genel kısmında para birimi fiyat seçiyorsunuz. Aynı şey fark da. Buradaki fark da fiyat cinsinden. Bakın yine onu da seçtik. Burada tıklayıp para birimi dediğinizde arkadaşlar para birimine dönüştürüyor. Yalnız dikkat edin, para birimine dönüştürdüğünüzde e, virgülden sonra iki basamak daha ondalık e, kısım ekliyor. Bunu da nasıl siliyorduk arkadaşlar? Silmek istiyorsanız tabii. Ya benim e, verim zaten sekiz yüz yetmiş sekiz e, lira içerisinde benim için önemsiz olacağı için e, şeyin ondalık kısmı ben burada azaltıyorum arkadaşlar. Bu silinmiyor arkadaşlar, gizleniyor, öyle söyleyeyim size. Şu şekilde. Hatta veri setinde şöyleydi. Şunu da göstereyim size. Veri setinde burada gizli şeyler var. Onları açayım arkadaşlar. Şöyle açalım. Göster diyelim. Böyle birçok başka şey vardı. Şöyle birçok farklı veri vardı. Bu arada genel sohbeti açayım. Aa, yok. Yani dersi sonradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Dediğim gibi ben yüklüyorum sisteme. Hem YouTube'a hem U Z M'e yüklüyorum. Oradan istediğiniz yerden izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, veri seti bu şekildeydi. Ben gereksiz olan, rica ederim, e, gereksiz olan yerleri gizliyorum. Bakın minimum maksimum fiyat az önce belirttim. E, yani sezon boyuncaki bu otelde örneğin e, Club Pro, e, Private by Rixos Göcek, e, Prive pardon Prive e, minimum fiyatı sekiz bin liraymış sezon boyunca, sekiz bin dört yüz liraymış. Maksimum fiyatı da on dört bin altı yüz kırk beş liraymış. Aradaki fark da şu. Ee, ya tabii bu sizin için şu an, ya sizin için önemli değil. Ben sadece veri seti hakkında bilgi vermek için şey yapıyorum. Gereksiz olan yerleri ben gizliyorum arkadaşlar. Şurada minimum, maksimum bunları gizleyeceğim. Nasıl yapıyorduk? Kontrol ya da shift'e basılı tutarak. Tabii kontrole basılı tutarak ne yapabiliyorduk arkadaşlar? Birbirinden bağımsız yerleri seçebiliyorduk. Shift'e basılı tutarak ise birbiri ardı sıra gelen Satır ya da sütunları seçebiliyorduk. Ben şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Kontrole basılı tutarak şöyle gereksiz bulduğum şeyleri sil, e, gizleyeceğim arkadaşlar. Tesis, şehir, şehir şunu da gizleyeceğim. Toplam otel bölgedeki şunları şöyle yapayım ki sırasını gizleyeyim arkadaşlar. Yorum sayısı da önemli değil. Bakın seçtim. Kontrole basılı tutarak mouse'a tıklayarak seçtim. Sonra sağ tuş tıklıyorum. Sütunun başlığında gizle diyorum arkadaşlar. Gizliyor. Zaten burada bir şeylerin gizlendiğini şuradan anlayabiliyorsunuz ve harflerden anlıyorsunuz. Bakın E'den sonra H harfine geçmiş. Evet. Şimdi arkadaşlar bu fiyat, e, ha bir tane daha fiyat varmış burada. Şunu da gizleyeyim. Evet, sağ tuş tıkladım, gizledim. Karşımıza böyle geldi. Şimdi kullandığınız Excel sürümünde şey olabilir arkadaşlar. Bu fiyat, şimdi bu e, Türkçe bir e, Windows'ta yüklü olduğu için otomatik olarak T L olarak geliyor. Bazen otomatik dolar gelebilir. E, yani başka bir şey gelebilir. Onu da e, bilgisayarınızda arkadaşlar şöyle bir ayarlar var. Onu göstereyim size. Başlata tıklıyorsunuz. Başlata tıkladıktan sonra bölge ayarları diye yazdığınızda karşınıza şöyle bir pencere geliyor. Burada tabi bu şey Almanya diye <laughs> görünüyor da bu Almanya değil arkadaşlar. Ek tarih saat bölgesel ayarlara tıklıyorsunuz. Ya da buradan da değiştirebilirsiniz. Ama bu yani şu Excel şeyden kalma, X P'den kalma bir şey. Ee, bu arada yine ses gitti. Şuradan biz başlatalım. Şimdi filtreleri Excel'de nasıl aktif ediyorsunuz? Bakın şurada sırala ve filtre uygula diye bir seçenek var arkadaşlar. Buradan filtreleri aynı zamanda da şurada kısa yolunu yazayım. C T R L Alt ve L tuşu arkadaşlar filtreyi aktif hale getiriyor Excel'de. Şimdi şöyle bunu da büyütelim biraz. Evet, burada filtre yok. Sadece başlık sabit hale getirilmiş. Aynı şekilde sütun sabit değil. Onu da sabit hale getirelim. Onu geçen hafta göstermiştik. Görünüme gelip arkadaşlar buradan bölmeleri dondur. Şu seçeneği seçtiğimizde arkadaşlar artık pardon pasif hale getirdik. Biz tekrar seçeceğiz. Artık başlıklar ve şeyler sabit hale geliyor. Şimdi geldik arkadaşlar. Hangi satırda olduğunuz önemli değil. Buradan sırala filtre uygula, filtre dediğinizde artık filtreler aktif hale geliyor. Bir e, Sütunda filtre olup olmadığını nereden anlıyorsunuz? İşte arkadaşlar şuradaki kutucuktan anlıyorsunuz. İlk başta yoktu. Bakın artık şurada şöyle kutucuklar var. Burada filtre uygulandığını anlıyorsunuz. Şimdi eğer filtre uygulanmışsa arkadaşlar, pardon filtre olduğunu anlıyorsunuz. Filtre uygulanmışsa bakın şurada ben şöyle bir filtre uygulayacağım. Diyeceğim ki şehir, örneğin Samsun olsun. Eğer filtre uygulanmışsa burada e, huni işareti çıkıyor arkadaşlar. Bunun da sebebi şey, yani huni ne alaka diyeceksiniz. Eski Excel'de bu filtreye süzgeç deniliyordu. Bu ondan kalmış. Artık insanlar da bu simgeye alıştığı için şey pardon süzgeç yanlış yazdım. E, huni şekli e, filtre olarak gördüğünüzde anlayın buraya filtre uygulandığını. Bakın Samsun diye filtre uyguladığımızda aşağıda kırk üç tane otel olduğunu anlıyoruz. Yani Samsun'a ait şurada görüyoruz zaten kırk üç tane otel olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Burada az önceki şeydeki gibi arkadaşlar bakın filtreyi uyguladınız. Gelen veriye ikinci bir filtre uygulayabiliyorsunuz. Onu da şimdi bu filtre aktifken örneğin şöyle bir şey istiyorum. Samsun'da olsun otel, kalmak istediğim otel ve açık havuzu olsun arkadaşlar. Bakın şuradan seçiyorum, tıklıyorum. Karşıma iki seçenek geliyor. Ben buradaki veri setinde biliyorum ki şey bir demek, o, o özellik var demek. Tamam'a tıkladığımda arkadaşlar bak, bakın Samsun'da o gelen oteller içerisinde sadece North Point Hotel'in e, açık havuzu varmış. O şekilde karşımıza getirdi. Filtreyi temizlemek içinse arkadaşlar bir sütundaki filtreyi temizlemek için bakın buraya tıklıyorsunuz tekrar. Burada açık havuz filtresini temizle dediğinizde o filtreyi temizliyor. Tamamını temizlemek isterseniz, yani uygulamış olduğunuz bütün filtreyi temizlemek istediğinizde ise bu sefer arkadaşlar şurada filtreye geliyorsunuz. Burada temizle dediğinizde o veriye uygulamış olduğunuz bütün filtreleri temizliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu ikisi de önemli çünkü bunları sık kullanacaksınız. Yani veri üzerinde çalışırken bu iki seçeneği de çok sık kullanacaksınız. Yani burada bir filtre uygulayacaksınız. Örneğin atıyorum Evcil hayvan kabul edilen bir otele gitmek istiyorsunuz. Oluyor abi adam, ben köpeğimle gitmek istiyorum otele. Bunu seçiyorum. Tamam dediğimde bakın sadece üç yüz altmış iki tane otel varmış. Ee, evcil hayvan kabul ediyormuş. Şimdi e, böyle filtre uyguladınız. İşte arkadaşlar bu filtreyi temizlemek içinse e, geliyorsunuz buradaki temizliğe tıklıyorsunuz. Şimdi e, tamamen filtreleri kaldırmak içinse artık veriyle işiniz bitti. Tamamen filtreleri kaldırmak içinse buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şuradaki filtre butonu aktif, altı gri renk. Bunu tıkladığınızda pasif hale getiriyor. Bakın artık o grilik gitti arkadaşlar. Filtreyi kaldırmış oluyoruz. Artık verimizde herhangi bir filtre yok. Evet arkadaşlar, bir ara verelim. E, aradan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Saat şu an on üç elli altı. E, on dört sıfır beşte kaldığımız yerden devam edelim.